Ve önümüz Kurban Bayramı, pazarlarda yoğunluklar da başladı. En ağır büyükbaşsa Kayseri'den çıktı. 1 ton 700 kiloluk boğa şampiyon unvanını kazandı. Şimdi de sahibini bekliyor.
Kimse ona yaklaşamıyor. Sadece heybetinden değil, fiyatı da cep yakıyor.
Onu da A Haber'e bıraktım.
Yok.
520 lira.
Yok, ağzımdan çıktı bak. 475 var, hayrını gör. Tamam, dur ya, dur. Dur ya.
Kayseri'de yetiştirilen Poyraz tam 1 ton 700 kilogram. Diğer büyükbaşlar onun yanında koyun gibi. Türkiye şampiyonu boğa Kurban Bayramı öncesi sahibini bekliyor.
1,5 tonu geçmek kolay değil. Özel yemler, yıllar süren bakım ve büyük bir sabır gerektiriyor. Türkiye'nin en ağır hayvanı olarak seçilen Poyraz tam 1 ton 700 kilo ağırlığında.
4 yaşındaki Poyraz'ın talibi çok. Tabii yer Kayseri olunca pazarlıkta sıkı geçiyor.
Vereceğini ver kardeş. 550 lira duydun. Zaten Türkiye duydu bunu.
Ya tamam. 475 diyebilin mi?
Diyemem de veremem.
475'ti.
Diyemem de veremem.
De abi.
Kayseri'de zaten pazarlık bir başka ilerliyor. Kayseri usulü bir pazarlık yapılıyor burada.
Anlaşamayacak herhalde. Sen 500'ü ver. Alayım diyorsan.
500 yok, 500 yok.
Kaç kişi keseceksiniz?
7 kişiye bu hayvanı kestik miydi? Herhalde 40 gün 40 gece 40 mahalleye yedirsek yine de erte atar.
Alıcısı ne dediyse olmadı. Besici gözü gibi baktığı boğayı 500 bin liranın altında bırakmadı.
Protein ve enerji destekli yoncayla kendiliğinden olabilecek hayvanlar. Yeter ki suyunu, yemini, rahatlığını bulsun. Hayvan konforu refahı olacak. Yeterli yemi, yeterli suyunu bulduktan sonra bunda büyümede sınır yok.
Poyraz şimdi yeni alıcılarını bekliyor.